Sonic parkur yapacağız. İsterseniz hızlıca başlayalım. Ama arkadaşlar video geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Hızlıca istersen başlayalım. Burada kestirme var. Ama sonra buradan gitmeyeceğiz. Aynen. Şöyle bir tane kılıcımız var bu arada. Kılıcımız da başlattı. Sanırım bu da iskeleti kesmek için. İçinden ok çıktı mı? Yok, çıkmadı. Ne çıkmadı ki? Her neyse, devam. Buradan sonra zıplayacağız. Olamaz. Ah, olmadı. Şöyle. Şöyle hemen şu şekilde. Evet, aynen öyle. Alamaz. Yine düştüm. Arkadaşlar benim de dengem belli olmuyor. Ha bu arada video, uzun zamandır video çekemiyorum. Yani aklıma fikir gelmiyor. Siz video fikrinizi söyleyebilirsiniz. Videoya fikir söyleyebilirsiniz. Hadi bakalım. Burada İngilizce bir şey yazıyor. Neyse boş verelim. Ne yaptık ya? Anlayamadım. Aa, şeyim gitti. Tuzak mı? Allah Allah. Arkadaşlar. Şöyle. <clears throat> Vın vın vın. Başkası işte sana tas kafa var mısın? Şöyle hızlanalım. Bum. Evet, özelliklerim geri geldi. Olamaz. Yine düştüm. Arkadaşlar hileye bakın ya. Oynuyoruz işte. Şaka. Bir git. Arkadaşlar bir de sudan kurtulamadık ya. Bu arada bunun ikincisi bu videoda büyük ihtimalle çekebiliriz. Bu şimdi çok uzun. Nereye gideceğimizi bilmiyorum. Evet, devam edelim. Evet ya, yine bu. Böyle bir şey. Ha, hayır ya. Şöyle. Bak buraları hiç... <laughs> Evet, devam edelim. Evet. Burası neresi ya? He, burada gidiyorsun. Çok güzel. Lan ben ne yapıyorum ya? Dur. Yüzmek olsa... Lan! Şöyle gel modda uçalım. Bir saat uğraşamam ben burada. Sanırım burada bir şey yapacağız da. Evet, yine şeyimiz kalkacak. Zaten kalktı değil mi? Hayır. Oğlum parkur yapacağız da. Game mode'da uçalım şöyle. Bum. Ha, buradan nasıl çıkacağım? Şöyle hop. Evet, siz devam edin. Şöyle. Lan ben niye buralara geçemiyorum? Ben bot muyum lan? Aynen botum. Şöyle şöyle geçelim. Lütfen. Vallahi geçemediklerim game mode'da geçerim ben. <laughs> Tamam, ben game mode'da geçeyim buraya. Evet, geçtim. Aynen öyle geçtim. Bence hiç hile yapmadım ya.
Arkadaşlar benim hile yaptığım falan yok arkadaşlar. %100 yok. Evet şöyle.
Direkt game mode.
Evet aynen öyle. Hiç hile yapmıyoruz. Aynen.
<laughs>
<laughs> Bu ne ya? Parkur değil ki hocam bu. Şöyle. Parkur yani. Ha, anladın mı? Öyle bir şey yapıyoruz biz.
Arkadaşlar zıplama bugu gel.
Huhu! Lan! <laughs> Çok fazla lan bir saniye. Şunu şöyle yap. Şöyle çık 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 çık. Abi bak şu zıplamayı çok seviyorum. Hızlı bir hız var bir de. Hız mı var lan? Sonic parkur değil mi bu? Ha, hız olmalı. Aynen şöyle bir. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar şimdi kılıçla bir şov yapalım. Dank dank. Ne yapıyorum lan ben, boş ver. Şimdi şöyle devam edelim. Evet şimdi ne yapacağız? Bir 10 saat düşünelim. He, başlangıç yerine mi atlayacağız? Lan bir saniye, başlangıç yerine atlasak mantıklı olur. Nereye atlayacağız? Suya mı atlayacağım ki? Ya ben daha önce şurada bir yer görmüştüm. Oraya mı? Lan! Buraya mıydı? Yok. Ama gerçekten nereydi ya? Arkadaşlar şöyle bir uçalım. Nereye yapmadık? Gerçekten yaptık değil mi? Burayı yapmamıştık da. Buraya atlamak da ne bileyim yani. Çıkalım şuraya. Bu adam niye şey yapmış ki? Ay, ay, abi benim de dengem belli olmuyor ha. Şöyle. Oha burada ama biz buradan oraya mı atlayacağız ya? Şöyle.
Arkadaşlar kusura bakmayın, tablet düşüyordu.
<laughs> Aynen. Tablet düşürüyorduk. Tablet şeyini onu yemiştik. Şurada atlayalım.
Bakabilirsiniz.
Evet. Şöyle. <laughs> Hayır. Tamam, olabilir böyle hatalar. Zaten suyun içinden gidince ne oluyor ki? Ya. Hay senin reklamına ya. Abi niye artık şeyde reklam giriyor ki? Nerede lan? Ne oluyor? Ve devam ki arkadaşlar. Devam ki. Devam ki. Suda yüzüyorum ki. Ne yapayım lan? Şöyle devam. Arkadaşlar bu arada video fikrinizi söyleyin. Oynayalım bir oyun ya. Bir şeyler oynayak. Mesela Roblox oynayabiliriz değil mi? Değil mi lan?
Evet. PUBG de var arkadaşlar.
Bak bak bak. Hadi belki oynarım. İsterseniz ama. Şöyle şuradan zıplayayım. PUBG yazmayın ya. Brawl Stars olur ha. İnşallah Brawl Stars derler. Ama kimse yorum yapmayacak bak biliyorum. Bu videoya 4 beğeni gelsin. Ne yapalım? Bir 4 beğeni gelirse. 4 beğeni gelirse biz Sonic modu vereyim. Aynen Sonic modu.
Şöyle. Bitti mi parkur ya? Abi parkur çok karışık değil mi ya?
Evet.
Bak bak başladığın yere geri dönüyorsun. Ama
Bence sen hep uça uça geldiğin için.
hayır hayır. Ben şu uça gelmedim de geldim de biraz. Bak yine oraya geldim.
Aynen hiç uça uça gel.
Uça uça gel. Buradan mı çıkacağız ya yoksa? Hehe. Taktiği buldum lan. En başta böyle yapsaydım ya. Direkt oyunu bitirdim. Mantığımız boş ver. Arkadaşlar herhalde bitti. Yani bir saat uğraştı. Yok bir saat. Lan 7 dakika olmuş. Ben bir saat. Tamam boş ver. Video bitti. Buraya 4, bu videoyu 4 beğeni gelirse Sonic modunu vereceğim. Huu, çok önemli lan buradan. Dur uçmak. Win win başka işte sonra. Lan niye uçmadın? Elitra bozuk. Her neyse arkadaşlar videoyu sonlandıralım artık. Şöyle bir poz verelim. Bekleyin arkadaşlar.
Lan!